Selam herkese. Bu süre zarfında YouTube'la daha çok ilgilenmeye karar verdim. Nasılsa vakit var diye. Hem de şimdi çevrede hepiniz görüyorsunuz Instagram'da vesaire. Çok fazla challenge storyleri atılıyor. İşte çocukluk fotoğrafları olsun, ne bileyim kitap okumaya teşvik eden şeyler olsun. İnsanlar bir şekilde vakit geçirmeye, kafalarını dağıtmaya çalışıyorlar. Ben de şöyle bir <laughs> challenge belirledim kendim. Çıkış noktam şurası. Bir video çekeceğim. Bunu pazar günü muhtemelen göreceksiniz. Kitaplarım var yanımda. 5 tane kitap belirledim uzun zamandır okumak istediğim. Bu videoda kitaplarımı okuma süreçlerimi çok minik minik böyle çekip 5 günde 5 kitap okuyacağım için aslında çok fazla. Şimdi böyle bir boşluktayken bunu denemek istedim. Kendimi zorlamak istedim özellikle ve sürekli ertelediğim kitaplardı. Kitaplarımı göstereyim tek tek. Şöyle başlayayım. Gözümüz Neden Doymaz diye bir kitap var. Benim kendi bölümümle alakalı ama merak eden insanların da ilgisini çekebilecek bir kitap. İçeriğini incelemedim. Birçok diyetisyen arkadaşım paylaşmıştı. Orada gördüm. Merak edip satın aldım. Beslenme hakkında doğru bildiğimiz yanlışlar diye bir kitap var. Yine bunu merak edenler, ilgili olanlar okuyabilir ama benim bölümümle alakalı bir kitap. Bu kitap kısa süre önce öğrendiğim Irvin Yalom'un bir kitabı. Daha önce 2 tane kitabını okumuştum. Kalemim gerçekten çok sağlam. Ben çok beğeniyorum. Bir oyuncunun kitabı. Tanıyanlar <laughs> vardır mutlaka. Onun Defo diye bir kitabı. Ben kendisini Instagram'da takip etmiyorum ama keşfetime düşmüştü. Bu şekilde kitabını gördüm. Açıklaması çok hoşuma gitti kitabın arkasında yazanlar. Yine en sonunda bu kitapla ilgili değerlendirmemde de oradan notlar aktarırım sizlere. Son kitabım da kült kitaplardan biri. Otomatik Portakal uzun zamandır okumayı istediğim kitaplardan biri. Sürekli ertelemek durumunda kaldım. Yine bu kitabı okuyacağım. Önce bir uzun bir kitapla başlayacağım. Bir günde bir kitap okuyacağımı düşünmüyorum. Hani uzun kitaplarda belki 1,5 güne sarkabilir. Kısa kitapları yarım günde dengeleyip bir şekilde <laughs> 5 günde 5 kitabı bitirmeye çalışacağım. Videonun devamında ne olacak hiç bilmiyorum. Hep birlikte göreceğiz. Umarım 5 günde 5 kitap challenge'ımız başarıyla gerçekleşir. Deneyeceğiz bakalım kendimizi. Yarın başlıyorum pazartesi günü itibariyle. Videonun geri kalanında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Selam. Evet, şimdi kitapları bitirdim. Ne kadar sürede bitirdim biraz bundan bahsedeyim öncelikle. Challenge başarılı olmadı. Çabama sağlık. Yani okuduğum bir tane kitap, özellikle Nietzsche Ağladığında, gerçekten hem kafa olarak sakin olmamız gereken bir dönemde hem de yani biraz böyle düşüne düşüne okunacak bir kitaptı. 5 günde 5 kitap biraz zorlayacaktı. Bu en başından belliydi. Zaten amaç birazcık kendimi zorlamaktı. Kendimi gerçekten zorladım bu süreçte. Ama ben 7 günde tamamladım. Yani pazar günü itibariyle bir haftada kitapların hepsini bitirdim. Hal böyle olunca challenge'dansa bu durumu biraz da kitap incelemesi, sizlere fikir olabilecek bir videoya çevirmeye karar verdim. Öncelikle ilk başladığım kitaptan başlamak istiyorum. Nietzsche Ağladığında, Irvin Yalom'un kitabı. Irvin Yalom psikiyatrist, aynı zamanda yazar, <laughs> görüyorsunuz zaten. Kitabı felsefe, edebiyat, psikolojiyi konu alan bir kitap. Nietzsche var kitabımızda, Doktor Joseph Brown var, yakından tanıdığımız Freud var. Ümitsizlik hastalığına kapılan Nietzsche'yi tedavi etmeye çalışan bir doktordan bahsediyorum. Ama bu durum öyle bir hal alıyor ki doktorun kendi içine yolculuk yapmasına, Nietzsche'yi tedavi edecekken kendi içindeki sorulara cevap aramasına neden oluyor. Ve kitabı okurken kendinize sorular sormaya başlıyorsunuz, kendinizi tartmaya başlıyorsunuz. Aslında kendini arayan insanların okumasını tavsiye ettiğim kitaplardan biri. <laughs> Ama şu durumdayken, yani bu karantina durumundayken birazcık içinize kapanabilirsiniz. Size iyi gelmeyebilir. Bana kalırsa daha çok hayat koşturmacası içerisindeyken okunacak bir kitapmış. Ha şöyle, herkes de aynı etkiyi yaratmayabilir. Kimisi belki de şu anda gerçekten kendi içine yolculuk yaptığı bir süreç içerisinde kendi içine döndü ve bu kitap ona iyi gelecek. Ama ben birazcık karamsar olduğum bir dönem içerisinde olduğum için bu kitabı okurken açıkçası daha da beni üzecek anlamlar çıkartabildim bazı yerlerde. En çok polyanacılık yapmam gereken dönemde benim için çok da iyi etkiler yaratmadı ama kesinlikle kendimi bulduğum, kendimden parçalar bulduğum bir kitaptı. Yani kendi yorumumu söyleyecek olursam başlangıçta çözümlenme durumunda bir 40 sayfasında biraz sıkıldığımı söyleyebilirim. Ama sonrasında diyaloglar çok akıcılaştı. Olaylar çözümlendikçe ya sanki Nietzsche ve Doktor Brau oturmuşlar. Ben de üçüncü bir kişi olarak masaya sandalyemi çekmişim ve onlarla birlikteymişim gibi hissettim. Bu kitabın aynı zamanda filmi de varmış. Kendi ismiyle Nietzsche Ağladığında şeklinde. Şu anda kitabı temin edemiyorsanız en azından zaman geçirmek için filmini izleyebilirsiniz.
İkinci kitap olarak Gözümüz Neden Doymaz kitabı bölümümle alakalı bir kitaptı. Şurada gördüklerinizin hepsi yani aktaracağım şeyler değil, yalnızca bana fikir olabilecek film, kitap ve şarkılarla alakalı postitler. Kitabın öğreticiliği aslında çok fazla değil. Özellikle bölüm öğrencisiyseniz ama yani beslenmeyle ilgilenen, beslenme okumayan biriyseniz eğer ki size yol gösterebilecek araştırmalarla desteklenmiş makalelerin kaynakçaları da bulunuyor arkasında. Gerçekten tavsiye edebileceğim bir kitap. Bildiğimiz şeylerin bilimsel isimleriyle açıklandığı bir kitap. Ama tavsiye edebilirim. Yani etmem diyeceğim bir kitap değil kesinlikle. Hakan Kurtaş'ın Defo kitabı. Bu kitaba bayıldım. O kadar çok sevdim ki yani keşke bitmeseydi dedim. İnce bir kitap. Bir sürü sayfasını kıvırdım. Bir yeri okumak istiyorum size. En sonu, en sonu. Hiç geçmeyeyim. En sonu. En sonundan bahsedeceğim. Kitap bizi yine kendi içimize bir yolculuğa itecek. Kitapta sokağa çıktığınızda, adım attığınız her mekanda, her köşede insanların halini, iç dünyasını anlatan, betimleyen bir kitap. Ben Hakan Kurtaş'ı oyunculuğuyla tanıyordum. Bir şekilde kitap yazdığını öğrendim ve bu kitabı ilk sipariş vereceğim seferde sepetime ekledim. Gerçekten çok sevdim. Kalemi çok kuvvetli bir yazarmış kendisi. Ve gerçekten yani kesinlikle imkanınız varsa şu anda en kısa zamanda alıp okumanızı tavsiye edeceğim bir kitap. Çok kısa bir sürede bitiyor ama o kadar hızlı, o kadar akıcı, o kadar sizi şu anki dünyadan koparan bir kitap ki. Sonunda şöyle söylüyor. Mümkünse birbirini sev. Mümkünse bir hikayen olsun. Ve mümkünse sevdiklerine yazdığın bir hikayen olsun. Ve yine mümkünse bunu başka insanlarla paylaşacağın bir ömrün olsun. Serseri geldin, serseri gidiyorsun. Her şey mümkün. Bunu sen de biliyorsun. Aa diye bitiyor. Bu A kısmını açıklamayacağım. Kitabı okursanız eğer ne <laughs> yapmaya çalıştığımı anlayacaksınız. Ama kesinlikle bu 5 kitap arasından kesinlikle şiddetle tavsiye ettiğim kitap Defo kitabıdır. Yine bölümümle alakalı olan bu beslenme hakkında doğru bilinen yanlışlar kitabını okudum. Kitapta yine bir sürü katladığım yer var. Bunu Instagram hesabımdan ve gelecek günlerde burada YouTube'a içerik olarak ekleyeceğim. Kitabı bölüm öğrencisiyseniz az önceki kitaba göre daha fazla önereceğim bir kitaptır. Bölüm öğrencisi değilseniz de eğer çok fazla halk arasında dönen, doğru bilinen yanlışları barındıran bir kitap. Bize mesela yani ben bir yerde bölümümü söylediğimde ilk sorulan soru şu oluyor. Limon gerçekten zayıflatıyor mu? Veya acı biber yağ yakar mı? Bu tarz genel sorular oluyor ve bu tarz sorulara cevap veren bir kitap. Eğer bölüm dışındaysanız ve beslenmeyle ilgileniyorsanız veya kafanızda soru işaretleri varsa beslenmeye dair kesinlikle ama kesinlikle tavsiye edeceğim bir kitap. Birazcık soluklanayım, kahvemi içeyim. Ve son olarak ey kardeşlerim, Otomatik Portakal kitabına geçiyoruz. Bu kitap benim uzun zamandır okumak istediğim bir kitaptı. Eminim birçoğunuz daha eski zamanlarda okumuştur bu kitabı. Şöyle, kitabın kendine has bir yazım dili var, hitabeti var. Yazar çok farklı şekilde hitap ediyor. Ey kardeşlerim, kardeşlerim şeklinde. Sürekli sizinle konuşuyor. Yani başından geçen olayları sizinle anlatıyor ilk anlatıcı olarak. Kitapta beni çok rahatsız eden sahneler vardı. Özellikle başlangıçta inanılmaz rahatsız oldum. Ya ben bu kitabı niye okuyorum dedim çoğu zaman. Ama kitabı bitirdikten sonra yani benim yorumuma göre birazcık suç ve ceza tarzında distopya unsurlarını içerisinde barındırıyordu. Filmi de varmış. Yani bilmiyorum kaldırabilir miyim? Çünkü sahneler gerçekten çok rahatsız edici. Ne boyutta beyaz perdeye yansıtıldı bilmiyorum ama filmini de merak ediyorum. Hem Nietzsche Ağladığında hem de Otomatik Portakal'ın filmlerini izlemeyi düşünüyorum. Bu kitap için şunu söyleyebilirim. Ben kendi adıma yani daha önce okumadığım için pişmanlık yaşamadım. Kitapta beni rahatsız eden durumlar, olaylar vardı ve yani muadili tarzda kitaplar zaten okumuştum. Ya beğendim. Güzel bir kitaptı ama dediğim gibi hani yani şöyle bir yaş sınırlaması olacak bir kitap. Gerçekten rahatsız eden şeyler var insanı ama güzel bir kitaptı. Beğendim. Kameranın hafızası dolduğu için video yarıda kesilmek zorunda kaldı. Kapanış konuşmasını yapamadım yine. Şimdi şöyle burada bir hemen es vereyim. Elimdeki kitaplar tükenmek üzere. Daha uzun bir süre evdeyiz. Şöyle bir şey yaptım. BKM ve Kitap Yurdu kullanıyorum ben kitap temin etmek için, kitap siparişi vermek için. Kitap bir kıyafettir ya da ne bileyim farklı çantadır, ayakkabıdır, bu tarz bir şeyi sipariş edip kargocuları rahatsız etmektense en azından evde kalmaya yönelik siparişler için kargo firmalarını rahatsız etmek bence o kadar da kötü gözükmüyor. Ben bu videonun bu kısmına BKM'de sepetime eklediğim kitapların görüntüsünü de paylaşacağım. Belki okuduğum kitaplara göre yaptığım yorumlardan okuduğum kitap türlerine kendinizi yakın görüyorsanız, merak ediyorsanız bundan sonra da bunu ekleyeyim. Onları görmüş olun.
Şöyle söyleyeyim, bu benim çektiğim ilk challenge videosuydu ve gerçekten keyif aldım. Kendimi zorladım çünkü. Normal şartlarda belki de bir haftada 5 kitap okuyamayacakken hem normaldeki hayat standartlarımızı düşündüğümüzde zaman olmadığı için hem de belki de dediğim yeni alışkanlık kazanma videosunda da bahsetmiştim. Çok fazla kendimi salmış durumdaydım. Evet, çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz ama zamanımı çarçur ediyorum çoğu zaman. Ama bu bana bir şekilde bir itme kuvveti sağladı ve kendimi zorladım. Kendimi zorlayınca da evet okuyabiliyorum, zamanımı güzel değerlendirebiliyorum, kendim için bir şeyler yapabiliyorum. Bunu gördüm. Umarım sizin için de keyifli olmuştur bu kitap değerlendirmelerim ve challenge. Siz de arkadaşlarınızla deneyebilirsiniz, bilmiyorum. Bu şekilde de videonun sonuna gelmiş olduk. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese tek tek çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.